Eğer Allah'a inanıyor ve güveniyorsanız bu iman ve güven size bazı şeyleri kabul ettirmeli ve yaptırmalıdır yani.
Yaptırmalı.
İmanınızın bir teste tabi tutulması lazım. Bir eylemle, bir fedakarlıkla, bir, bir çeşitli organizasyonlarla, bir, bir şeylerinizden feragat edebileceğinizi göstermeniz lazım. Evet, gün gelir e, sağlığınızla imtihan edilirsiniz. Gün gelir paranızla imtihan edilirsiniz. Gün gelir canınızla imtihan edilirsiniz.
Tabii.
Hayat imtihana endeksli bir e, kavramdır. Dolayısıyla yoksulun doyurulmasına teşvik etmemek imansızlıkla beraber sayılıyor.
Evet.
Bu beni ilgilendirmiyor. Varsın desin şimdi adam. İşte Allahu Teala bakın, Yüce Allah'a inanmıyordu. Ondan sonra Kur'an'a inanmıyordu, peygambere inanmıyordu, meleğe inanmıyordu, namaz kılmıyordu, oruç tutmuyordu. Öyle demiyor.
Demiyor.
Öyleyse evet, onu söylüyor.
Miskini doyurmuyordu.
Çünkü Kur'an'ın en önemli meselelerinden biri, bir ilk sıralarında yer alan konularından biri yetimle ilgilenmek, bir diğeri yoksulun doyurulmasıyla ilgilenmek. Bu bir lüks değil, bu bir hobi değil, bu bir seçenek değil. Bu bir zorunluluktur. İmanın hayata yansıtılma biçimidir.
Evet.
O itibarla e, Maun suresinin üçüncü ayetindeki ifadenin aynısıdır şeyde, e, Hakka otuz dörtte geçen aynısı.
Evet, aynısı.
Orada bu mesele Allah'a inanmamanın e, bir sonucu olarak veriliyor. Burada da işte dini, hakikatleri, sorumluluğu, borcu, mahşeri yalanlamanın peşinden geliyor.
Yalan, yalanlamanın.